Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomi 1.8 büyüdü sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Benim ekonomim %60 geriye gitti.
Niye abi?
Her şey ateş pahası, gıda görmüyor musun? Şimdi ben emekliyim. Emeklinin neyi? Ev kirası, ondan sonra gıda, beslenme, elektrik, su.
Elektrik, su.
Elektriğe kaç para zam geldi bir yılda?
%56.
Emekliye ne verdiler?
Kaç aldınız abi? %5,5.
%5,5 bir aldık, %8'de bir aldık, 14.
Evet.
%14 verdiler ama bizim tükettiğimiz gıda maddesi, elektrik, su, her şey %60'ın üzerinde zam kondu.
Evet.
Örnek vermek gerekirse geçen sene portakalı ben 2,5 liraya alıyordum, bu sene 5 lira. %100 koydu.
Evet.
Bazı gıdaya %100, bazı gıdaya %60 koydu.
Size yansımadı mı bu büyüme? Niye dedi ki böyle bir büyüme açıklaması yaptı?
Büyüdük, yakında uçuşa geçeriz belki. %50 geri gittik biz. Alım gücümüz %50 geri gitti.
O büyüme vatandaşa yansımadı yani.
Vatandaşa ne yansıyacak? Ama ne dediler? Türkiye'de yoksulluk yok dediler.
Evet.
Ona kalırsan asgari ücrete çalışan emekli hepsi yoksul. Birini, evet, birini bulursa birini bulamıyor kardeşim.
Açlık sınırının altında. Evet.
Biz beslenmeyi boş ver. Karnımızın doyduğunu kâr sayıyoruz. Öyle gıdalı beslenme falan bizim için hayal oldu artık. Eskiden de o.
Eti, sütü, balı.
O eskidendi. Şimdi hayal oldu artık.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
Ha, öyle Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Cümlemize. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ama kendilerine beşli çeteye, saraya geldi miydi para bol, vatandaşa geldi mi yok.
Evet. Onların büyümüştür 1.8 belki.
Yok, onlar ne 1.8'i. Kaç para zam verdiler o beşli çeteye? Köprülere falan %26.
Evet.
Emekliye ne verdiler? %14. Madem ona %16, 26 veriyorsa bana da 26 versin. Bana niye 14 veriyor da ona 26 veriyor? Devamlı zenginlere soyduruyorlar. Bu beşli çeteyle, bak benim herhangi bir duygum veya bilgim yok ama kendi yorumum, beşli çeteyle bizi idare edenler ortak kardeşim. Resmen bizi soyuyorlar, kendileri köşeyi dönüyorlar. Ortak değiller de niye bu dünyada 10 firma en çok ihale alan 10 firmanın 5'i Türkiye'den çıktı.
200 küsür ülkede düşünebiliyor musun? En çok devletten ihale alan müteahhit Türkiye'de çıkıyor. Acaba Türkiye'den başka ihale alacak zengin şeyler yok mu?
İş adamı yok.
Ama ne yaptık? Köprüyü biz 1 milyar 250 milyona yaptırdık. Bu senenin rayişiyle ödersek 8,5 milyar ödeyeceğiz. 1 milyar 200 milyonluk 3 senede aslında biz köprünün parasını şimdi ödedik. Ama 23 sene daha
Ödeyeceğiz.
22 sene, 3 senesini ödedik. 22 sene daha bizim vergilerimizle finanse edecekler. Peki 2 trilyon vergi toplandığı söyleniyor. İyi kardeşim de niye şeffaf açıklamıyorsunuz? Nereye ne harcadınız? Ya, Türkiye'nin geliri ne, harcadığı ne? Sayıştay denetiminden niye kaldırdılar? Hırsızlıklarımız ortaya çıkmasın diye.
Beslensin.
He?
5 müteahhit nereden beslensin?
Tamam, tamam yengem.
Müteahhitlere çalışıyoruz, yemiyoruz, içmiyoruz, onlara veriyoruz işte.
Onlara %26 zam verdi, bize %14 zam verdi.
Bizim
Abla ekonomi büyümüş 1.8.
ne büyümesi ya, ne büyümesinden bahsediyorsun? Şuradaki insanların hangisinin dört dörtlükmüş bir sorar mısın durumu? Söylesinler Allah aşkına söyleyin.
Cumhurbaşkanı açıkladı.
Korkmayın ya.
%10'luk bir kesimin işi iyi.
Büyümeyle ilgili bir fıkra anlatayım size. Yaşlı adam gitmiş demiş ki doktora benim elim büyüyor, elim büyüyor. Amca demiş ne elin büyümesi, senin şeyin küçülüyor demiş.
Ablacığım ben dört dörtlük yaşıyorum. Ben dört dörtlük yaşıyorum. Benim ailem beni okutamayacak güçte. Ama benim devletimden aldığım krediyle ben okudum.
Oğlum keşke darısı senin gibi diğer gençlere de.
Ben devletimin bana verdiği krediyle okudum. Yoksa okuyamayacaktım. Bak
Ama şimdi geri istiyorlar.
Geri ödeyeceksin.
Allah'ın ödeyeceğim. Yoksa okuyamayacaktım. Vermeseydi okuyamayacaktım.
Hayır hayır tamam.
Tamam.
Şimdi iş bulunca ödeyeceksin onu.
Evet. Polis olacağım
İş bulursa.
Hayır, iş bulunca değil.
Allah'ın izniyle. 5 ayım kaldı. Polis olursam ödeyeceğim çatır çatır.
İş bulamayanlara da icra geliyor. Şimdi işe
Garanti mi? Olman?
Polis olamazsam abi her yerde iş var.
Ne mezunusun?
Ben şu an turizm meslek lisesi mezunuyum.
Aha, nerede iş? Turizm mi var ya?
Yat limanında 4,5 milyar maaşıyla çalışabiliyorum.
10 milyon işsiz yalan mı ya?
Abi bak
10 milyon işsiz yok mu Türkiye'de?
şu an iş çok, çalışmak isteyen de yok. Herkes senin gibi benim gibi mesela.
10 milyon işsiz.
Bak ablacığım herkes oturduğu yerde çalışmak istiyor, anladın mı?
Ya sen kimsenin üniversite diploması verdi biraderim ya.
Sen kafayı yemişsin oğlum. Bu kadar insanlar aç.
10 milyon işsiz, devletin açıkladığı 10 milyon işsiz yalan mı be
Bir senedir kapalı dükkanlar.
Ben bulabiliyorum abla.
kardeşim ya?
Ben turizm mezunuyum. Ben iş bulabiliyorum.
Senden ibaret değil ki ülke. 10 milyon işsiz var.
Tamam. Herkes abi şimdi herkes oturduğu yerde çalışıp bana devlet 4 milyar para versin kimse bulamaz.
Sen çok A Haber izlemişsin herhalde.
Sen polis olmak için mi diyorsun bunları?
Hayır hayır, polislik olur, başka bir şey olur ya.
Turizm, niye turizmde iş bulmuyorsun?
Yapsın belki kazanır.
Yalakalık mı? Amca sen ne iş yapıyorsun amca?
Onu söylesen.
Emekli. Ne emeklisin?
Bir sürü dükkanlar kapalı, şuradaki esnafa sor bakayım dört dört.
Şoförlük yaptım. Şoförlükten emekliyim.
Şu an emekli maaşı alıyor musun?
Alıyorum.
Memnun musun? Emekli maaşı verilmeseydi ne yapacaktın?
Memnun değilim. Niye? 2000 lira emekli maaş alıyorum.
Emekli maaşını hayrına vermiyor ki, her sene maaşından kesiyor adamı.
Yetmiyor kardeşim. 2000 lira emekli maaşıyla nasıl
10 milyon işsiz var mı yok mu Türkiye'de kardeşim?
900 lira ev kirası veriyorum, biliyor musun sen?
10 milyon işsiz var mı yok mu?
Abicim bak ben şunu söylemek istiyorum. Bu kadar iş, sen sanıyor musun bu kadar adam işsiz, aç evde?
Ya evet, 10 milyon işsiz. Bunu Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor. Devletin kurumu söylüyor. O yalan mı söylüyor kardeşim?
Tamam, telefonlarımızı çıkaralım mı abi? Çıkar telefonu. Herkes çıkarsın telefonu.
Ha, telefonla ekonomi mi?
Ya
Dur bir saniye, tamam.
Hayır, çıkarsın abi bak.
bırak şu AKP
Şöyle bir dur dur dur.
Bak.
ayaklarını ya.
Bak.
Bir saniye, tamam.
Bak şu
Dur.
AKP
arkadaş, bak şu arkadaş
Tamam.
ayaklarını bırak.
iPhone kullanıyor. O telefon
Tamam.
Telefon zenginlik belirtisi değil.
4,5 milyar.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam. Ama iPhone'u nereden alıyoruz?
Sen turizm okuyup niye polis oluyorsun?
Bir saniye, bir saniye.
Bak nereden alabildiğin önemli değil. Şu anki sen Türkiye'deki işsizliği konuşuyorsun, doğru mu?
Dur bir saniye, söyleyebilir miyim? Bir saniye söyleyebilir miyim?
Sen şu anda bir iş yapıyor musun?
10
Ya
Dur bir saniye.
milyon işsiz.
ben şu an boştayım abi.
O zaman konuşacak bir şey yok.
Dur, tamam. Tamam.
Ha?
Sen kendin boştasın, savunuyorsun ya.
Telefonu nereden alıyoruz?
Kendisi işsiz.
O telefonu yurt dışında adamlar ne kadar alıyorlar?
Tamam, telefon. Abi yurt dışındaki adamın aldığı maaşla size.
Hayır, maaş değil. Şimdi 1800 lira ben alıyorum Almanya'da, 1800 lira siz alıyorsunuz. Değil mi?
Tamam, tamam.
Şimdi onu sen 10.000 liraya burada alıyorsun. O orada 300 euroya alıyor. Yani 300 TL'ye alıyor.
Adamın para birimi bu abi.
Hayır.
Bak
Para birimlerini aynı tutun beyefendi.
şunu karıştırmayın. Bak ben şunun davasındayım.
Böyle sallamak için kaç para alıyorsun sen?
Bak.
Şeyden AK Parti'den kaç para alıyorsun?
Sallama Ya boş yapıyorsunuz gerçekten mi? Siz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşısınız, tamam mı? Kendini gidip de Amerika'nın yan devletleriyle karşılaştırmayacaksın. Sen euro almıyorsun. Sen bir ülke olarak kendi para birimini basabilmiş bir ülkesin.
Sen biraz
Sen
önce emekli vatandaşa dedin ki emekli maaşı almasaydın ne yapacaktın dedin. Her sene sen o adamın maaşından para kesildiğini biliyor musun? Her ay.
abi tamam.
Mecbur verecek bunu. Veya şöyle söyleyeyim.
Sen ne iş yapıyorsun?
Olmuş adam. 40 sene çalışmış.
Ben boştayım, çalışmıyorum.
Tek sen akıllısın öyle mi?
Şöyle söyleyeyim sana.
Vallahi bak boşta çalışmayan bir adam için çok klas bir bak.
Şurada bir tane katılan var mı sana?
Araban da var. Helal olsun.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Bak boşta çalışmayan bir adam olarak güzel para kazanmış.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi kimseye konuşturmuyorsun ya burada. Ben seni biraz önce burada konuştuğunda söyledim. Şimdi haberlere çıkacağım, şov yapacağım diye. Peki sen sanıyor musun ki sadece Türkiye'de mi emeklilere maaş veriliyor?
Sizi kesinlikle kötülemiyorum. İlave TV'ye çıkıyormuş, tamam mı?
Şurada bir tane sana katılan bulabilecek
İstersen beni çıkarmayabilirsin.
Bak başka bir şey soruyorum ben sana. Ben sana başka bir şey soruyorum. Dünyanın hiçbir ülkesinde emekli maaşı verilmiyor mu?
maaş alıyorsun sen troll.
Abi
Dünyanın hiçbir ülkesinde emekli
İşi var mı?
hepinizle konuşama bak.
maaşı verilmiyor mu?
Hep birinizle konuşayım, ben cevap vereyim.
Ne dedi beyefendi az önce?
Şimdi ben sana diyorum ki dünyanın sadece Türkiye'de mi emeklilere maaş veriliyor? Dünyada hiçbir yerde emekliye maaş verilmiyor mu?
Abi şu an sen kendi bak konumuz bizim ülkemiz değil mi abi? Sen başka ülkeyi boş ver bak, tamam.
Konumuz bizim ülkemiz. Sen biraz önce söyledin ya Amerika bilmem ne falan. Ben de sana biraz önce vatandaşa verdiğin cevaptan gidiyorum. Sen dedin ki emekli maaşı almasa ne yap?
Bunlar ya troll bunlar.
Abi bana Amerika'nın yan devletlerini örnek gösteremezsin, anladın mı?
Sadece Türkiye vermiyor. Ben sana Amerika'yı göstermiyorum ki.
Onlar ulusal güç devleti.
Ben senin söylediğine çürütüyorum. Sen adama diyorsun ki emekli maaşı devlet vermese ne yapacaktın? Dünyada sadece Türkiye'de mi emekli maaşı veriliyor?
Abi adam emekli olabilmiş, tamam mı?
Evet.
Emekli maaşını alabilmiş.
Evet. Ama
Çalışmış.
Emekli maaşı tamam.
geçinemiyor. Ama geçinemiyor.
Geç onları. Hangi ülkede yaşıyorsun onu söyle bana.
Pardon, bu tartışma ne?
Abicim
Ekonomi 1.8 büyümüş.
Tamam.
Bir senedir iş yerleri kapalı.
Sen yurt dışında çalışıyor musun? Yurt dışında yaşadın mı?
Ben mi yaşamadım ama çok gittim.
Yaşamadım abi.
Ben yurt dışındayım. Romanya'dayım.
Evet.
Tamam, aldım 2700 lira para. Ev kirası Euro yani.
2700 euro mu?
Tamam, ev kirası bilmem ne düşüyor 1700 liraya. Tamam mı? Sen Türkiye ile orayı kıyaslarsan orası ucuz diyorlar.
Yapma abi, yalak olursun.
Çok pahalı.
Yapma, yalak olursun ya.
Ya orayı geçen ne yalak olacağı ya?
Doğruyu söyle.
Türkiye'ye ölüpün cennet olur.
Hayır. Benim dediğimi diyor. Benim dediğimi diyor adam.
He?
Niye buraya gelip çalışmıyorsun?
İşim orada. Nerede? Sen ona alın terin varsa, emeğin varsa git orada sen de çalış.
Evet.
Etin kilosunu ne kadar alıyorsun abi? Etin kilosunu ne kadar alıyorsun?
Abi orayı li ile 45 li. Bak 45 li.
Ne kadar? Ne kadar alıyorsun?
Bir hesap et. 14 Türk parasıyla 49 liraya vuran denk geliyor. Sığar orada 32 lira bak. Sığara 32 lira. Türk parası 32 bir paketi. Burada ya Türkiye Tabii çarpıyor.
Çarpıyorsun yani. Maaşı çarp bir de.
Çok güzel. Onu hesabını yapıyorsun. Burada sigara kaç para?
Niye gelip burada çalışmıyorsun?
Ben sigara içmiyorum.
15 lira. Ben de içmiyorum bak, ben de içmiyorum ben de.
15 lira. 2700 euro maaş alıyorsun. Çarptığın zaman 20 küsür milyar para yapıyor.
Evet.
Burada alıyorsun 2700 lira.
Orada kesiyorlar seni düşüre 1700.
Var.
Oraya geçeceksin işte. Öyle şey yapmayın.
Tamam, sigara orada onların parasına göre 30 lira değil ki.
37 lira. Türk parasıyla 37 lira.
Tamam, onlar Türk parası mı çalıştırıyor?
Maaşı çarpınca kaç oluyor? Maaşını çarp.
Türk parasıyla işte ya.
Tamam. Bir de 2700'ü 9'la çarp.
Tamam 14'te çarp. 9'da değil 14'te çarpın.
Evet.
Maaşınla kaç sigara alıyorsun?
He. Ama onu
Kaç yapıyor?
Sen Avrupa'da mı yaşıyorsun abi?
sıraya kaçmayacaksın. Evet. Romanya'dayım.
Benim ailemin yarısı Avrupa'da ya.
Nasıl?
1500 euro asgari ücret alıyor adamın, markete giriyor en
Ev kirası tamam.
Abi Romanya'da su ne kadar?
yüksek marka.
He? 8 lira.
Romanya'da su ne kadar?
Ha, Romanya'da su. 5'li ya. 5'li. Su 5'li. Bakın şu para bak.
Orada asgari ücret 20 milyon lira. Kardeşim. Türk parasıyla öyle hesapladığın zaman.
Ama onu da söyleyeceğim. Parayı öyle çarpacağım.
Abicim bak sen Euro'yla
Bırakın size bu matematiği İmam Hatip'te
Çarpacaksın.
Bakın şu 14 lira.
öğreniyorsunuz. İmamlara öğretiyor herhalde.
Bak şu oranın parası.
Sen çarpıyorsun ama şu an.
Türkiye ekonomisi büyümüş diye mikrofon uzatıyorsun.
14 lira.
Evet. Şimdi ben sana soruyorum.
Sen şimdi Amerika...
Sen dedin ki az önce ekranın arkasından ben ünlü olacağım dedim. Bak televizyona geleceğim dedim.
Tamam geldik ha.
Şimdi 2700 euroyu 9'la çarpar mısın?
Abicim bak sen Euro'yu niye çarpıyorsun?
Çarpar mısın? Bir çarp.
Ben bunu anlatamıyorum sana.
Beyefendi bir çarpar mısın? Bir çarpar mısın?
Amerika'yı mı konuşuyoruz? Euro'yu mu konuşuyoruz? Türkiye'nin
Ya sen o zaman neden suyu orayla çarpıyorsun?
işte onu karşılaştırıyorsun ya.
Niye o zaman o zaman niye yürütüyorsun?
Tamam bunu sen yöneltiyorsun. Mikrofonu almışsın eline diyorsun ki Euro Amerika'yla bak.
Hayır sen söyledin. Ben euro demedim. Siz dediniz.
Böyle yapmasa polis falan yapmazlar adamı. Bak bak telefonuna falan, üniversite mezunu işsiz genci telefonuna bak.
Arkadaşım bu arkadaş AK Parti'nin torpiliyle işe girmiş, savunacak.
Hayır, hayır, hayır. Beyefendi dedi ki beyefendi, hayır, hayır.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Beyefendi dedi ki ben dedi ünlü olacağım dedi.
Evet abla ben çalışıyorum. Senin bak senin çocuğun bir dakika.
Bir saniye.
Senin çocuğun
Beyefendi dedi ki ben ünlü olacağım dedi. Birazdan televizyona çıkacağım diyerek geldi. Ünlü olmaya çalışıyor.
şimdi bak ben bunu sabah akşam çalışıp hak ederek alıyorum.
Onun için maaş alıyor.
Senin çocuğun da çalışabilir. Senin çocuğun sabah 8'de kalkıp bak
Ama AK Parti'nin torpiliyle işe girdin, onunla alıyorsun.
AKP'ye git, iyi para kazanırsın bu avukatlığı
senin oğlun bak
Üniversite mezununun
yaparak.
senin çocukların da dahil.
%35'i işsiz, üçte
Bir tane satılan
Sizin gençleriniz diye
biri işsiz.
getirsene kardeşim.
tabir ettiğiniz insanlar sabah 8'de kalkıp lafımı kesme abla. Sabah 8'de kalkıp gemi kazıyamadığı için İş yok, para yok diyor. Ben bunu gemi kazıyarak aldım abi.
Yo o kadar üniversite mezunu tembel bir sen çalışkansın.
Ben emeğimle aldım. Ha. Ya bana şu adam formaları versin, ben burada tek tek insanlar forma satar gene para kazanırım.
Ha.
Anladın mı? Bu yaşa kadar gelmişsiniz.
Madem forma sataydın niye
Ben adım gibi eminim.
limana girdin?
Şu an AK Parti torpiliyorsunuz ya. Ben daha 26 yaşında bir genç adamım. Sizin de
Adını söyle de.
Bu memlekette yüzlerce kişi
Şimdi bir saniye, bir saniye.
eminim ki sen de zamanında AK Parti'ye oy vermişsindir.
işe gitmeden 6250 lira maaş aldı işe gitmeden.
Şu an durumun kötüdür. Oğlun senden çok para almıştır. Paran yetmiyordur.
İsmin neydi? İsmin neydi?
Bir dakika konuşuyoruz.
Sen şimdi
Bir saniye.
Bak.
kazıyorum diyorsun ya, belki de hiç çalışmadan alıyorsun o maaşı.
Ya dayı piçler bunlar adamı.
İsmin neydi?
Hangi parti üyesisin dayı?
Dur bir saniye, bir saniye.
Tamam ben açıklıyorum. Ben AK Partiliyim. Hangi partilisin?
Ben mi?
Söyle hadi.
AKP'ye git.
Karıştırdım.
Başımızdan gitsin de kim gelirse gelsin.
Tamam hangi partilisin?
Hiçbir
Ben söylüyorum. Ben AK Partiliyim. Sen hangi partilisin?
ben İYİ Parti'yi de tutuyorum, CHP'yi de tutuyorum. Ha?
İsmini söyle de polislik alımlarına faydası olur.
Gerek yok.
Ha gerek yok, doğru.
Yok kaydetmişlerdi.
Türkiye bak bu kadar millet biliyor. Millet karnını zor doyuruyor.
Bir tane sana katılan şey yap şurada ya.
Bırak beslenmeyi. Beslenmeyi unuttuk zaten, düzenli beslenmeyi. Karnımızı zor doyuruyoruz.
Var abi, benim kartımda dolu para var. Bak ben tekrar söylüyorum. Ben bunu alnımın akıyla kazandım aldım.
Şey yapma, ne diyeceğimi dinle. Bak var mı 100 liranın? Şu 100 liranın değeri kalmış mı şunun? Şuna bir bak da ondan sonra konuşun. Herkes buradan baksın bak. Şu ne? Şu ne? Şunun bir değeri kalmış mı? Bir bakın bakın. Buna bir bakın ondan sonra konuşun. Şunun bu değeri kalmış mı ondan sonra?
Bunları konuşuyorsan nankörsün. Cebinde bu tomarla bu insana böyle konuşuyorsan nankörsünüz.
Nasıl kazandığını söyleyeceksin.
Emekli maaşı için senin depremde toplanan paralarınla emekli maaşı ödendi bu ülkede. Bu ülkede bunlar yaşandı.
Bunun değerini bilirim ben. Bunun değerini.
Yatıp kalkıp dua ederim. Nankörlük yapmayın.
Sen bir insana nankör diyemezsin. Kim veriyor sana o cesareti? Sen adama nankör diyemezsin.
Sana ne oluyor?
Nankör diyemezsin.
Nankör olmayan adam nankör demez.
Sakin, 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 sakin.
Nankör diyemezsin. Sen bir insana burada nankör diyemezsin.
Tamam, sakin, sakin.
Televizyonlara hava yapma.
Nankör olmasa nankör demez.
Sakin, sakin.
Demek sende var nankörlük. Demek sende var.
Sakin.
Burada hiç kimseye hakaret edemezsin.
Sakin, sakin.
Nankör olmasa nankör demez. Ben hepinizin yanında diyorum. Şu paranın değeri varsa ona göre ayaklarınızı denk alın. Bu bitti.
O para yok ki cebimde. Ben bir senedir çalışmamışım. Bir senedir benim işimi kapatmışlar.
Var düşün kardeşim, var düşün.
Ayın 22'sinde maaş aldım. Buyur cebimdeki para bu.
Var düşün, var düşün. Bunun değeri kalmamış.
Bu.
Onu anlatıyorum ben.
Bu ülkenin zaten sorunu bu. İnsanlar çalışıyorlar 12 saat. Neticede çalıştıklarından kendine ihtiyaçlarını gideremiyorlar.
Abla, Cumhurbaşkanı açıkladı, dedi ki ekonomi 1.8 dedi, büyüdü dedi.
Çocuklarına ihtiyaçlarını gideremiyorlar.
Halka yansıdı mı bu büyüme?
O sadece zenginlere yansıdı. Halka yansımış olsaydı halk bu durumda olmazdı.
Nasıl abla?
Etin kilosunu biliyor musunuz?
70 lira.
Kim yiyebiliyor bunu?
Kim yiyebiliyor? Hangi maaşla?
Kurbandan kurbana et görüyoruz. Kurbandan kurbana. Ondan sonra et alamıyoruz eve. Eti bırak, ekmeği zor alıyoruz biz.
Bu bile yok bu ülkede. Yani insanlar neye nankörlük yapıyor? Halk seçim yapıyor, oyunu veriyor ki insanlar bir yerlere gelsinler. Şu ülkenin zenginliği, insan zenginliği, işçilik zenginliği, doğa zenginliği hiçbir yerde yok. Avrupa'yla, euro'yla, dolarla bizler yarışıyoruz. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye burası, insanlar niye maaşlarıyla kendi ihtiyaç temel giderlerini karşılayamıyorlar? Aslında bu sorulara halk cevap vermelidir.
Yo, damat Bey ne dedi? Dolarla mı maaş alıyorsunuz dedi. Keşke dolarla alsak.
Ben Sivaslıyım.
Hiç olmazsa.
Sivas'ta ne işin var Antalya'da? Sen geldin Antalya, Sivas'ta 10 tane inek beslesen bey gibi geçinirsin.
Burada olduğu değil, burada sadece.
Çiftçiliği de öldürdü. Her bir davarın kendi kendine vergisi var. Niye insanlar ithal etmiş? Ya bizim ülkemizde hayvancılık mı yok? Niye ithal eti yiyoruz biz? Mühürlenmiş elin buz tutmuş etlerini yemek zorunda mıyız? Bizim tarlalarımız, bizim çimenlerimiz, bizim sularımız yok mu? Yani satıldık.
Ekonomi şahlandı, uçuyor.
Çok mu iyi abla?
Ve neresi iyi? Memleketi batırdılar ya.
Niye?
Niyesi var mı ya? İnsanların halini görmüyor musunuz?
İyi diyorlar.
Derler. Derler.
Halka yansımadı mı bu ekonominin büyümesi?
Yansımaz olur mu ya? İnsanlar çöplerden...
Yok, ekonominin büyümesi yansıdı mı?
Ekonomi büyüdü mü?
Büyümüş işte. 1.8 büyümüş hem de.
Biz ülkede yaşamıyoruz o zaman.
Bizim ülkenin değil midir o?
Değil demek ki.
Norveç falan mıdır abla?
Olabilir. İsveç, Norveç olabilir.
Niye abla kötüyüz?
Niye kötüyüz? İyi idare edilemediğinden.
Memnun değilsiniz gibi.
Tabii ki değiliz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
%18 düştü.
Neden abi?
Gelirim az düşüyor, giderim yükseliyor.
Alım gücünüz azaldı mı?
Elbette.
Reis öyle demiyor.
Ya reis öyle demiyor. Niye? Çevresindekileri görüyor reis. Beni görmüyor ki.
Ha,
Çevresindekilerin büyüdü. Tabii ona katılıyorum.
Sizin büyümedi.
Tabii ki. Biz vatandaşız. Vatandaşın büyümez. Ama reisin çevresi büyür. Ben reisi İstanbul'dan da tanırım.
Evet.
Bundan başka malım varsa
Yüzük.
Ha, çalmışımdır demiş. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
Bak bende o da yok.
Sende yüzük yok.
Sattım.
Sen zengin olamazsın o zaman abi.
Yok, ben olamam, imkan yok. Olabilmem için siyaset yapmam lazım. Siyasete girmem lazım. Siyaset artı değerleri paylaşma sanatı.
Evet.
Anladın mı? Bunu en güzel beceren de Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız. Çok güzel beceriyor. Çok güzel dağıtıyor. Çok güzel götürüyor. Onun için çevresi tabii ki büyüyor. Oldukça da büyüdü yani.
Çok teşekkürler.
Rica ederim ben.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 1.8 büyüdü ekonomi dedi. Bu büyüme size yansıdı mı?
Bize yansıyor tabii.
Nasıl büyüdünüz abi?
Ya Erhani gibi mesela herkese yansıyor. Sadece var kaç konuşuyor da yanlış konuşuyor.
Vallahi.
Tabii canım.
Nasıl yansıdı mesela size?
Ya bizim için mesela yansıyor yani. Yani çalışıyoruz, işi gücümüzdeyiz.
Bize o yeter yani.
Yansıdı diyorsun.
Evet. Bir sıkıntı yok.
Çok teşekkür Efendim?
Bizim için bir sıkıntı yok abi.
Memnunsun gidişattan.
Memnunuz. Dolar 50 TL'de gelse de yine biz seçer.
Sen hep 50 TL'lik zaten benzin alıyorsun.
50 TL.
Değişmiyor yani şey değil mi?
Değişmiyor.
Mesela benzin olmuş 7 lira.
Evet.
50 liralık aldığın için hiç değişmiyor.
Benim için değişmez zaten.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Program yok.
Çok sağ olun.
Şey değil.
8 büyüdü mü?
Cumhurbaşkanının eksilerini görmemeye çalışıyor. Bak bir de artısını gör.
Evet.
Adam dünyaya dinimizin nasıl olduğunu öğretti.
Evet.
Heh, nasıl oldu? Ateistlerle dinleri ayırdır adam.
Nasıl yani abi?
Adamın sayesinde bak Filistin'e gemi gönderdi adam. Giderken normaldi. Geri dönerken İsrail'le siyasi anlaşmalıklar bize mi sordu?
Yani.
Heh, bu adam bunu söylüyorsa, Müslümansa Fransa'daki karikatürü eleştirmeye gerek yok. Bu adam zaten kendi dinini kötülüyor. Yanlış mıyım?
Doğru.
Kiminin ateist olmasını sağladı, kiminin de daha inançlı olmasını sağladı.
Kim daha inançlı oldu? Kim ateist oldu?
İşte o insanlara göre değişti. Bu adamı görenler Müslüman mı olalım, ateist mi olalım dedi. Yanlış mı?
<laughs> Eyvallah.
<laughs> O yüzden Cumhurbaşkanı eleştirme.
Çok sağ olun.
Adam çok dinimiz açısından çok büyük işler yaptı.
Çok sağ olun. Yok canım, ne haddimizi eleştirmek.
Aman ha, dinimiz açısından çok büyük.